Babatorik.
Herkese merhabalar. UEFA Avrupa Ligi'nde playoff turlarında temsilcimiz Bursaspor Twente deplasmanında tur için mücadele edecek. İlk maçta 3-1 gibi bir skorla ayrılmayı başarmışlardı. Ki maçta 1-0 yenik durumu düşmüşlerdi. Chadli'nin golünden sonra Batalla'nın 2 golü ve Sesta'nın golüyle birlikte 3-1 gibi kazanmayı başardılar. Bu maçta tabii Bursa tüm gücüyle defans yapacak ve Twente'ye mümkün mertebe az pozisyon vermeye çalışacak. Twente sonuçta tecrübeli bir takım. 2 sene öncenin Hollanda şampiyonu. Beklenmedik bir şekilde Steve McClaren'in komutasında iyi bir takım oldular. Önemli oyunculara sahipler. Landzaat gibi, Dimitri Bukin gibi, golü atan Chadli gibi Belçikalı önemli isimleri var. En büyük handikaplı ise sezon başında Luuk de Jong'u kaybetmiş olmalarıydı. Fakat buna rağmen kadro olarak bence güçlü bir kadro. İlk maçta kaybetmiş olmaları, ben hatta 3-1 gibi bir skorla kaybetmiş olmaları büyük bir sürpriz. Bu maçta 3-1'i telafi etmek için mücadele edeceklerdir. 1-0 gibi bir skorla ben Twente kazanır diyorum ama sonuçta tur Bursa'ya güler ve Bursa gruplara kalır gibi gözüküyor.
Babatorik.